Peki bakalım lezzetleri nasıl olmuş, çaylarımız gelsin ama isterseniz biz önden başlayalım. Böreğimizden başlayalım, buyur. Evet, Sinem Hanım böreğini yedi, bir tadına nasıl olmuş bir söylesin.
Yani böreğin hamuru bana biraz sert gibi geldi ve çok aşırı tuzlu, peynirden mi?
Peynirden olabilir. Evet.
Aynen, tuzlu geldi bana.
Peynirden olabilir.
Peki beğendiniz mi?
Kuru olmuş, bir de tuzlu, peynirden dolayı da olabilir.
Peki Melek Hanım?
İlk bakışta baktığımda hani e, biraz sert görünümlü ama yumuşak bir kıvamda. Benim böreğimle de yarışamaz diye
<laughs>
Ama siz böreği
düşünüyorum.
Çok iyi ya.
niye öyle didik didik
Siz de yani.
Evet.
yaptınız?
Yani kesinlikle şu börek
Gayet güzel yarışır.
Sevda Hanım böreği neden öyle böldüğünüzü eleştirdi ama az önce.
e, şeyi.
Didik didik ettiniz de.
Yo ben e, hayır, içindeki peynirin tadına, hani tuzlu dedikleri için önce peynirin tadına baktım ki baktım peynir tuzlu, o yüzden tuzlu olmuş diyebilirim diye böldüm.
Siz böyle şeyleri pek
Yani tadına da bakabilirim.
Sanki
sevmiyorsunuz galiba.
Şöyle.
içinden şey arıyormuşsunuz gibi, bir şey arıyormuşsunuz gibi.
Bir şey aramadım e, Sevda Hanım. Bir şey aramadım.
Ee, Sevda Hanım siz nasıl buldunuz böreği?
Ben güzel buldum galiba, bu nişastayla açılmış.
Evet, nişastayla açın.
Ya.
Afiyet olsun.
Derya Hanımcığım?
Evet, e, ellerine sağlık bu arada öncelikle.
Afiyet olsun.
Bana da biraz tuzlu geldi ama peynirinden dolayı olduğunu biliyorum.
Ama dediğim gibi ya, peynirden dolayı demek ki.
Evet, o yüzden e, tadını beğendim. Böreği de beğendim.
Afiyet olsun.
Biraz da bir tık daha yağlı olsaydı harika olurdu.
Bol tereyağlı yaptım aslında, biliyor musun?
Bunun özelliği böyle biraz kıyır kıyır olması mı?
Tabii tabii. Evet evet, ondan olduğu için.
Baklava hamurundan olduğu için. Bence çay saati için gayet güzel olmuş. Yani elinize
Evet, ben de beğendim.
Afiyet olsun.
kolunuza sağlık.
Ellerinize sağlık.
Kereviz salatasının tadına bakalım isterseniz. Buyurun. Evet Sevda Hanım, nasıl buldunuz kereviz salatasını?
Kereviz salatasını beğendim ama e, rendeleyince bunun acı suyunu çıkartmamışsın. Biraz acılığını vermiş.
O, kerevizdendir o, çünkü acı suyunu bayağı limonlu suda bekletip sonra suda yıkayıp sonra sıkarak yoğurdun içine bıraktım.
Bi- biraz kalmış acılık.
Belki kerevizindendir o.
Aynen kalmış yani, beğendim.
Peki. Menü için ne diyorsunuz?
Aa,
Menüde kereviz salatası güzel olmuş mu? Yakışmış mı?
Evet olmuş, ben beğendim.
afiyet olsun.
Peki afiyet olsun.
Tam benim sevdiğim şeyleri yap.
Nasıl Melek Hanım?
Ay ne güzel.
Keşke bu soruyu bana sorsaydınız diyorum Kadir Bey.
Peki size sorayım, nasıl buldunuz?
<laughs> E, sunum olarak mı?
Yani menü olarak, sunum olarak.
Menü olarak. Menü olarak hepsi yo yani sulu kıvamda. Yemeklerimi eleştirmişlerdi. Ama kuru oldu. Hepsinin kuru oldu. Yani bir yoğurtlu bir şey olabilir. Burada bakıyorum ben. Bu da e, neydi? Ben
Patlıcan salatası.
Patlıcan.
patlıcan salatası da yoğun e, kıvamlı. Şey kıvamlı böyle sulu. E, kereviz de öyle.
E tabii ki.
Yoğurt e, yani hepsi birbirine karıştı şu anda.
Zeytinyağı var içinde, limonu var.
Ben ne yediğimin farkında bile değilim.
Ama siz karıştırdınız. Neden bizimkiler öyle karıştı, karışmadı? Çünkü fazlasıyla menü var. Sizinkinde karışmadı çünkü eksik menü çıkardınız.
Bakın farkındaysanız lütfen rica ediyorum Suna Hanım. Kıymalı pidemi yana aldım ki şuradaydı, yana aldım ki hani tat ve lezzet karışmasın diye.
Peki nasıl servis etmeliydim? Peki.
Ee, bakın siz servis ettikten sonra ben zaten özellikle yana aldım.
Tamam, ne kadar güzel bir şey yapmışsınız.
Mesela bunları küçük kablara koyabilirdiniz servis içerisinde.
Hmm. Sunum şeklini
Yani.
Evet, beğenmedim.
beğenmediniz yani. Kerevizin tadı nasıl olmuş?
Kerevizin tadı, e, kerevizi ben çok severim ama salatasını ilk defa yedim. Kerevizin tadını alabildim. O lezzeti alabildim.
Evet. Evet.
E, cevizi çok yoğun hissettim. Yani bir küçük, yani ceviz, cevizi hissettim.
Evet, yoğun hissedilsin diye zaten. Hı hı.
Ee, daha sonra yoğurt ve mayonez olduğunu düşünüyorum.
Mayonez yok içinde, hiç yok.
Süzme yoğurt o zaman.
Hayır, süzme yoğurt da değil. Normal yoğurt.
Değişik nasıl bir tat geldi ki size
Normal yoğurt.
Ben de
Yani böyle
mayonezi?
anlamadım.
mayonez tadı geldi bana.
Tereyağı
Yani
Siz onu al,
eritti.
ben bunda ma-
siz onu bekliyordunuz galiba. Hani mayonez olmasını beklediğiniz için mi o tadı aldınız acaba?
Efendim? Hayır. Zaten bu yoğunluğu, bu kıvamı ya mayonez verebilir e, ya da e, şey süzme yoğurt verebilir.
Hayır. Hayır, süzme yoğurt da değil.
Ben o yüzden hani
Hayır değil.
Kerevizin tadını beğendiniz mi? Güzeldi peki.
güzeldi, beğendim.
Afiyet olsun.
Sinem Hanım siz nasıl buldunuz?
Ben de beğendim. Bir sıkıntı yoktu yani.
Çünkü kerevizi çok seviyorum. Neye girse yerim yani.
Peki.
Kerevizde bir sıkıntı yok.
İçinde de var, ayrıyeten üzerine de kızartıp koy.
Afiyet olsun. Salatasını ben de ilk defa yedim. Normalde yemeğini
Ben
Öyle mi?
yedim.
de ilk defa yedim.
Aynen ilk defa yedim. Ben bunu kavuracaksın falan zannettim.
Aa, hayır.
Böyle çiğ olduğunu bilmiyordum. Ama lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Yoğurdun kıvamı da güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Evet.
Şimdi kıymalı pidemize geçelim bakalım nasıl olmuş. İsteyen...
Ben yorumumu yapmadım ama kerevizle ilgili.
Selda Hanım, ben de alabilir miyim? Ben de alabilir miyim?
Aa pardon yapmadınız mı? Pardon pardon buyurun.
Evet, yapmadım Kadir Bey.
Arada o kadar çok tartışma başka yerlere gidiyor ki unutuyorum.
O, evet, aynen öyle oldu. Ben arada kaynadım gittim yani.
Ha buyurun.
Ee, ben kerevizi salata olarak hiç sevmem.
Çiğ olduğu için mi sevmiyorsunuz?
Ee, bunu çok çiğ geldi bana. Yani salatasını da hiç yemedim, açık konuşayım ama bunu genelde ben çorbalarda hani lezzetlendirip bir şekilde kullanıyorum. Onun çünkü bir çiğ yediğiniz zaman böyle anason gibi bir tadı geliyor ağzınıza. O beni çok rahatsız ediyor. Ee, yani benim çok damak tadıma göre evet, aha, çok
Kerevizi sevmeyen biri için zor bir salata.
Sevmeyen biri için zor, evet.
zor oldu.
Pi- kıymalı pidemizin tadına bakalım. İsteyenler elle yiyebilirler bu arada kesemiyorsanız.
Pide illaki beni yeme diyor. Melek yeme çünkü dün diyor Suna bana çok diyor. Yani attı tuttu.
Ne dedi Suna? Suna ne dedi?
Demedi mi e, böreğin altı yanık?
Değil miydi?
Yanıktı değil mi? Yanık mıydı?
Değil miydi? Değil miydi?
Gerçekten yanık mıydı?
Altı yanıktı ben. Bir dakika, bir dakika.
Yani elimde inanın ki ben ilk defa yani üç kere aldım.
Dün
Üç keresinde de sanki bana haksızlık yapıyorsun Melek.
Melek Hanım.
Dün de ben vardım bu masada.
Melek Hanım. Ay keşke konuşsaydınız ya.
Neden bu kadar çok eleştirildim diye
Melek Hanım.
Pide size gelmek istemiyor mu?
yemedi. Evet <laughs> diyor ki efendim duyuyorum.
Melek Hanım, beni duyabiliyor musunuz? Beni duyabiliyor musunuz?
Tabii ki duyuyorum.
Dün sizin pidenizde yaptığım yorumu söyleyeyim.
Evet.
Şöyle gerçekten çok yanık bir pideydi.
Hı hı.
Evet, üstü yanmamıştı, çok güzel olmuş dedim. Üstünden yedim ve içinden yedim ve bu yorumu yaptım. Başka ne yapmış olabilirim?
Dünü biraz geçelim. Yine ondan bahsettik yine.
Tamam. Hı.
Pide size gelmek istemiyor mu?
Evet gelmek istemedi. Ya bakın isterseniz çok
Sizden rica etsem çatal
Siz mi istemiyorsun?
batıracağım.
bıçağı, yok yok çatal bıçağı bırakın. Şöyle onu bir ikiye dürün. O pide size koşa koşa gelecektir eminim.
Ha, eliniz
Heh.
Yemek istemiyorsunuz.
Çünkü kesim tarzınıza baktım.
Evet.
Pidenin kıymasını değil şöyle kenarını kestiniz.
yemek istemedi.
Onu bir daha böldünüz.
Evet.
Yani pideyi bayağı böldüğünüz için geldi neyse ki şu anda. Siz bu arada yiyin, yorumu ben alayım birazdan. Derya Hanım.
İç harcı lezzeti fena değil. Güzel. Beğendim. Ee, sanki biraz ha işte oraya geliyorum Kadir Bey.
Pidenin hamuru önemlidir pidede. Yani heh, pidenin hamuru biraz daha böyle nasıl olur, sert mi olur, yumuşak mı olur, güzel mi kızarmış?
Benim yediğim pideler genelde hep yumuşak. Ee, biraz fazla pişmiş gibi geldi. Fazla kuru geldi. Sadece iç harcının tadı güzel geldi bana.
Hamurunu beğenmediniz ama.
Teşekkür ederim. Elle. Hayır.
Peki.
Yine bombayı ben patlatacağım.
Haydi bakalım buyur.
Ee, pideyi e,
Patlat bakalım.
Hepsini yemiş.
evet yedim.
Ama dedi beğensem de beğenmesem de yiyeceğim dedi.
Evet, beğensem de beğenmesem de yiyeceğim.
Puanımı ona göre vereceğim.
Tabii. Tadı nasıl olmuş?
Ee, tadı güzel olmuş. Hamuru güzel olmuş. O hamuru da nişasta katmışsın sen yine.
Hayır, hamurda nişasta yok.
Biraz kıyır kıyır gibi değil mi?
Sen nişastaya takmışsın kafayı.
Evet, kıyır kıyır dedi.
Hayır.
Hayır, Sevda abla.
Fazla pişmiş.
Çok güzel.
Bir de biraz sert olmuş.
Hayır, hayır.
Sert olmuş.
Sevda Hanım'a ben burada katılıyorum.
Bunda nişasta yok.
Birebir sanki e, börek hamuruyla aynı hamur.
Ha, bu hamurla bu hamuru aynı kefeye koydunuz.
Bence aynı hamur yani.
Hamur aynı değil bence.
E, hatta pişiş e, görüntüsü bile aynı.
Ben de kendi fikrimce. Bu yumuşak bir hamur.
Yani belki e, aynı şeyi kullanmıyor. Sizin elinizden olsa gerek o zaman.
Siz bir e,
Nişasta etkisi yapıyor eliniz.
Demek ki nişastalı ellerim var.
Yani. Yani nişastalı, evet.
İş yapmıyorum çünkü kremlerimi sürüyorum.
İşte o yüzden hiçbir şey tutamamışsınız.
Evde oturuyorum.
Evdeki hamaratlığınız da belli olmuş o yüzden.
Peki nasıl buldunuz Sinem Hanım böreği, şey kıymalı pideyi?
Hamuru bana da sert geldi. Yani pideyi de değil.
Normal pide hamuru gibi değil mi?
Evet, bu şekilde olmaması gerekiyor pide hamurunun.
Anladım.
Ama bu fırın e, ha, pidesi değil ki yani bir fır, e,
Bir şey diyeceğim, bunun içine maya koydun mu hamuruna?
koydum.
Isırdığında daha böyle ekmekimsi bir tat gelir.
Yumuşak. Evet.
Evet.
Bunda biraz daha sanki böyle kabartma, çok pardon, kabartma tozlu poğaça hamuru gibi.
Ben bunu ama ha,
Yani böyle bir ağzında kıyır kıyır ediyor.
Aynen.
belki ince açtım ondan mı oldu acaba?
Ben, ha inceliğinden olabilir ama hani bir mayalı hamur tadı yok.
İnceliğinden olabilir.
Şimdi mayalı poğaça gibi ya da mayalı ekmek tarzı pideleri biliyoruz.
Aynen.
Şu
Bu biraz daha
Ben de onu.
sünger sünger gibi olur ya daha.
dediği gibi sanki nişastayla açılmış da böyle kıyır kıyır olmuş gibi.
Evet evet. Yok değil, nişastayla
aynen öyle.
Bana da
açtım.
Anladım.
kabartma tozuyla yapılmış gibi geldi.
Beraberdik.
Yağını emince hamur yumuşamış,
Evet.
Evet.
Yani benim e, dünkü benim e, pidemle yarışamaz bile.
incelmiş.
Vallahi sizin pidenizden çok da güzel olmuş.
Afiyet
Benimki en azından yanmadı.
Yani o
Peki şimdi...
olsun o zaman.
kömür gibi pide yemektense bu bana daha iyi geldi.
Keşke ikramlığınızı kendinize almasaydınız da ben koysaydım.
Sen de izin vermeseydin de kendin yapsaydın.
Aynen.
Hayır, ben zaten sunumumu
Suna Hanım, çay
Efendim?
yapıyordum ama siz
Peki.
alabilir miyim?
kendiniz direkt girdiniz.
Ay Melek Hanım, siz bence bir tane ev idare edin, iki tane ev size çok fazla geliyor. Olmadı, yapamadınız. Bunu artık kabul edin yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.